Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, Ramazan ayının dışında en fazla orucu Şaban ayında tutardı. Her ayda oruç tutardı ama Şaban ayında daha çok tutardı. Bu bazı sahabelerin dikkatini çekti radıyallahu anhum. Sordular hikmetini. Efendimiz şöyle buyurdu. Yafulun nasu an Şaban ve huwa beyne Recep ve Ramazan. Turfa'u al-a'malu Rabbil fi Şaban ve ana uhibbu an yurfa amali ve ne sa'im. Buyurdular ki Şaban ayı öyle bir aydır ki Ramazan ile Recep arasındadır. İnsanlar güzelliği, yüceliği ve fazileti konusunda gafildirler, gaflettedirler. Yani farkında değiller. Turfaul amalu ila rabbil alemin fi şaban. Ameller senelik olarak Allah'a melekler tarafından arz edilir. Her sene şaban ayında Allah'a arz edilir. Senelik arz, yani sunum. Allah Celle Celalü her şeyi biliyor mu? Biliyor. Fakat her şeyin delilli, belgeli olmasını istiyor. Bütün kayıtların tam olmasını istiyor ve kendisine sunulmasını istiyor kıyamet gününe her şeyin tam hazırlıklı çıkması için. Allah biliyor ama mahkemeyi kübrada kıyamet günü kişinin önüne bütün deliller konacak. Yani ikra kitabek denilecek. Buyur hayatınla yazdığın kitabı oku. Neler yaptın? Bütün amellerin kayıtlı. Hiçbiri kayıtsız şahitsiz değil. Seneden seneye de Allah'a arz edildi. Buyur hadi bakalım denilecek. Yani mahkeme kübranın yüceliği ve Allah'ın insana verdiği değer. Ben biliyorum tamam bu böyle demiyor yani. Neyse ameller ne zaman arz ediliyormuş seneden seneye? Her sene Şaban ayında. Bunun teferruatın ayrıntısını inşallah birkaç gün sonra ileride anlatmaya çalışacağım. Şimdilik seneden seneye Şaban ayında Allah'a arz edildiğini amellerimizin bilelim. Yani bu yönden çok kıymetli. Ben de diyor amellerin arz edildiği Şaban ayında Allah'a amellerim arz edilirken oruçlu olmamı isterim. Bunu çok severim. Bu çok önemli demek ki. Ameller Allah'a arz olunurken insan oruçlu olursa Allah'ın rahmetini, affını, mağfiretini celbeder. Allah Celle Celaluhu tabiri caizse kula daha müsamahalı davranır. Bu çok önemli. Yafulun nasu ani şaban ve huve beynel racebe ve Şaban ayı öyle bir aydır ki Ramazan ile Recep arasındadır. Neden Recep ve Ramazan'ın arasındaki Şaban diyerek Recep ve Ramazan'a vurgu yaptı? Recep ve Ramazan'ın ortasındadır ve insanlar Şaban'ın faziletinden gafildirler. Yerini de tarif ediyor. Peygamberimiz demek ki farkındalık oluşturuyor aynı zamanda güzelliği, yüceliği ve fazileti konusunda gafildirler, gaflettedirler. Yani farkında değiller. Ramazana dikkat ediyorlar, farz oruç. Recebe'de dikkat ediyorlar. Ta eskiden beri kıymetli olduğu belli ama Şaban'ı es geçiyorlar. İşte Peygamberimiz Şaban'ın önemine dikkat çekiyor. Bakara Suresi 185. ayet-i kerimede Allah Celle Celalu ne buyuruyor? Femen şehide minkumü şeref elyesum Kim Ramazan'a erişirse yani Allah onu eriştirir lütfederse o da orucunu tutsun. Ramazan'ı oruçlu geçirsin. Şartları el, elverişli olanlar, özür olan, mazeret olanlar ya da çocuklar, küçükler farz değil onlara. Neyse. Ramazan orucu farz. Hatta aynı ayetin Bakara 185'in ta başından başlayacak olursak orada da diyor ki Şehrü Ramazan ellezî unzile Kur'an. Ramazan ayı ki Kur'an ilk defa o ayda inmeye başladı. Zaten ay isimleri içerisinde sadece Ramazan'ın ismi geçer. Başka hiçbir ayın ismi Kur'an'da geçmez. Kur'an'da diyor ki Ramazan ayında Kur'an inmeye başladı. O ayı erişen o ayı oruçlu geçirsin farzdır. Şimdi Ramazan'da tereddüt yok onda gaflet olmaz. Peki Recep'te tereddüt var mı? Yok. Onda da gaflet yoktur. Onda da insanlar uyanık davranıyorlar ve onu değerlendiriyorlar. Ama ikisinin arasındaki Şaban'da gaflet ediyorlar. Recep'te neden farkındalık var? Onun kıymetini biliyorlar. Şundan dolayı peygamberimizden evvel bile ta İbrahim Aleyhisselam zamanından beri binlerce senedir Recep ayı haram aylardan birisi olarak bellidir. İnsanlar İslamiyet'ten önce müşrik de olsalar, yani şirkle beraber karışık olarak İbrahim Aleyhisselam'ın öğretilerini yaşamaya çalışıyorlardı. Recep ayı saygın bir aydır. Recep ayı haram aylardandır, hürmetli aylardandır. Senedeki dört tane haram aylardan, yani sevapların da, günahların da katlamalı olduğu aylar var ya, Onlardan bir tanesidir. İşte yarım yamulak Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın öğretilerine riayet etmeye çalışıyorlardı. Ayrıca zaten Kur'an-ı Kerim'de de Tevbe Suresi 36. ayet-i kerimede ayları anlatırken ne diyor? Minha erbatun hurum. Onlardan dört tanesi haram aylardır. Allah indinde hürmetli saygın aylardır. Hangileri olduğunu da Peygamberimiz hadis-i şerifte anlatıyordu zaten. E dört tane o büyük aylardan, hürmetli haram aylardan bir tanesi de Recep ayıdır. Dolayısıyla insanlar Ramazan'a dikkat ediyorlar farz oruç. Recep'e de dikkat ediyorlar. Ta eskiden beri kıymetli olduğu belli. Ama Şaban'ı es geçiyorlar. İşte Peygamberimiz Şaban'ın önemine dikkat çekiyor. Bir de şunu unutmayalım. Peygamberimiz demin insanlar gafil olurlar, Şaban'dan gafletteler maalesef diyor ya. Burada onun unutulmaması lazım gelen şeylerden bir tanesi de şudur. İnsanların umumi olarak gaflette olduğu zamanlarda ibadet daha sevaplı olur. Yani ibadetlerin azaldığı devirlerde ve zamanlarda Allah'a ibadet kıymet kazanır, sevaplar tavan yapar. Teşbihde hata olmasın, tabiri caizse anlaşılması için söylüyorum. Mesela ekonomik olarak düşünelim. Piyasada malların az olduğu zamanda da hangi mal az ise fiyat yükseliyor değil mi? Kıymete kalkıyor. İşte tabiri caizse ibadetlerin az yapıldığı, insanların da umumen gaflette olduğu zamanlarda ibadetin sevabı daha bir önem kazanıyor. İşte Peygamberimiz buna dikkat çekiyor. Seneden seneye arz var. Haftalık arz var amellerimizin arz edilmesi günlük arz var. Bir de ani, fevri arz var. Anlık arz. Özellikle Peygamberimiz Aleyhisselatü vesselam Şaban ayında çok oruç tutuyor ki amelleri marz edilirken oruçlu olursam Allah bana mağfiretini, rahmetini geniş tutar. Affına mazhar eder, mağfiretine mazhar eder diyor. Ayrıca mesela haftalık arz, amellerin haftalık arzı biliyorsunuz genelde perşembe günler oluyor. Pazartesi perşembe de var. İkisi de var yani. Mesela diyor ki Hadis-i Şerif'te "Turadul amalu ilallah yevmel itneyn ve yevmel khamis. Haftalık olarak pazartesi günü ve perşembe günleri ameller Allah'a arz edilir. Buna haftanın içerisindeki özellikle de perşembe günü bir haftanın bilançosu çıkarılır. Allah amellerimizi güzel eylesin. Turadul amalı ilallah kulle cuma her cumaya girmeden girerken perşembe günü haftalık bir haftanın bilançosu çıkarılır Allah'a arz edilir melekler tarafından bundan dolayı da peygamberimiz pazartesi ve perşembeyi oruçlu geçirirmiş geçirmeye çalışırmış özellikle de perşembe pazartesinin başka hikmetleri de var da onu şimdi konumuz harici olduğu için mesela doğum günüm diyor peygamberimiz pazartesileri ben oruç tutuyorum çünkü pazartesi doğmuşum. Şükür olarak, şükür olarak yani vur patlasın, çal oynasın doğum günü kutlamıyor. Şükrünü ifade ediyor, oruç tutuyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Başka hikmetleri de var ama burada diyeceğimiz nedir? Haftalık arz var, günlük arz var, anlık arz var, bir de yıllık arz var. İşte biz yıllık amellerin arz edildiği mevsimdeyiz Şaban ayı. Bundan dolayı Şaban ayının oruçlarına aman demek istiyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Çok dikkat edin Şaban senede bir gelir o da benim ayımdır. şaban şehri Şaban benim ayımdır. Bundan gafil olmayın bu çok önemlidir demiş oluyor. Allah'ın mübariklerine fi Recep ve Şaban ve belligna Ramazan amin velhamdülillahi rabbil